Hocam. Evet arkadaşlar, iyi çalışmalar diyoruz. Bugün program sözümüzde sonra ne diyorduk? Dairede alan çiziyoruz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, yine Zeynep yaptı açılışı. Güzel bir soru var karşımızda, dairede alan sorusu. Aslında hem uzunluğu hem alanı kullanacağız. Daha önce
Aa, bak yanlış olanları şöyle
yapacağım aşkım, tamam. Sen şuraya yapabilirsin yanlışları. Şimdi burada daha önceden bunun çözümünü görmüş olan arkadaşlarımız olabilir. Benzerini çözmüş arkadaşlarımız olabilir.
Şuraya yapıyorum.
Dairede alanda şöyle kullandığımız bir özellik var arkadaşlar. Örneğin şöyle elimizde bir dairemiz olsun. Ben bunun içinden bir daire dilimi alayım şöyle arkadaşlar. Şimdi bakın burada diyelim ki şurası A noktası olsun, burası B noktası olsun, şurası da bizim merkezimiz olsun. Örneğin yarıçapımız R dedik arkadaşlar. Burası O merkez. Diyelim ki biz AB uzunluğunu biliyorsak AB uzunluğu mesela K birim olsun ama uzunluk olarak bileceğiz. Mesela işte 2pi bölü 3, 4pi bölü 7 gibi olabilir. Biz buradaki daire diliminin alanını hesaplarken arkadaşlar eğer K uzunluğu uzunluk olarak biliyorsak R çarpı K bölü 2'den bu alanı hesaplayabiliyoruz. Yani tabii ki açımızı biliyorsak alfa bölü 360'tan işte pi r kare çarpı alfa bölü 360 da var ama onun dışında uzunluk olarak biliyorsak R çarpı K bölü 2 de buradaki alanı bize verecektir.
Evet arkadaşlar.
Hatta diyelim ki yine bir daire dilimimiz var.
Baba çok uzun konuşuyorsun.
Evet Sultan. Diyelim ki şöyle bir daire dilimimiz var. Yani daire parçası diyelim şöyle. Yamuk gibi düşünebiliriz. Örneğin diyelim ki şuradaki uzunluğumuzu biliyoruz. Burayı da biliyoruz. Burası B kadar olsun. Burası C kadar, burada D kadar olsun. Aynı yamukta yaptığımız gibi alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani C artı D çarpı B bölü 2 de yine buranın alanını bize verecektir. Uzunlukları biliyorsak arkadaşlar. Burada da şimdi aynısından faydalanacağız. Bakın şurada merkezden teğete birleştirmişiz. Buranın kaç derece olduğunu biliyoruz. 90 derece olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi OT uzunluğu 6 birim. Yarıçapımız 6 olarak verilmiş. AT uzunluğu TBC yayının uzunluğuna eşitmiş. Yani şuradaki AT uzunluğuna biz x dersek arkadaşlar TBC yayının uzunluğu da x olarak geliyormuş. TBC bakın şurası. Yani benim az önce anlattığım gibi yayın uzunluğunu biliyoruz. Şuradaki TBC x birimmiş. Peki şimdi bize demiş ki taralı alanlar toplamı kaçtır demiş. Ben şuradaki alana A desem, şuradaki alana da B desem A artı B'yi bir hesaplasam arkadaşlar. A artı B eşittir diyorum. Dik üçgen alanı olduğu için 6 çarpı x bölü 2'den kaç x gelecektir? 3x gelmiş olacaktır arkadaşlar. Peki ben şuradaki TBC'nin uzunluğunu biliyorum ya. TA'ya eşitti, yani x'e eşitti. Dolayısıyla şuradaki TBC'nin uzunluğu x olursa benim şurada bir sultanım. Şurada verdiğim formülü kullanabiliriz. Bakın yarıçapımız 6, yayımızın uzunluğu x. Yani şuradaki alan, eğer şurada 20 derecenin olduğu alana da ben c dersem aslında A artı C'nin alanını 6 çarpı x bölü 2'den hesaplayabiliriz. Yani bizim A artı C'miz de, dur sultanım bir dakika, şuraya yap istersen sen.
6 çarpı x bölü 2'den ne gelecektir? 3x gelecektir. Dikkat ediyorsanız hem a artı b'miz 3x geldi hem de a artı c'miz 3x gelmiş oldu. O zaman biz a artı b de 3x ise a artı c de 3x ise ikisinin birbirine eşit olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bu durumda a artı b'miz aslında a artı c'ye eşit olacaktır. A'lar giderse biz buradan B alanın C alana eşit olduğunu görmüş oluruz. Yani burası neyse buradaki alan da odur. Şimdi biz buraya C demiştik. Demek ki bu B yazan yere de C diyebiliriz arkadaşlar. Bize demiş ki taralı alanlar toplamı nedir? Taralı alanlar toplamına baktığımızda C'nin 20 derecelik daire dilimi olduğunu görüyoruz. B de buna eşitse bu da 20 derecelik daire dilimi yapar. İkisinin toplamı bize 40 derecelik daire dilimini vermiş olur arkadaşlar. Peki biz 40 derecelik daire dilimimizin alanını nasıl hesaplarız? Pi çarpı yarıçapımız 6, 6'nın karesi çarpı 40 bölü 360 yani 1 bölü 9 diyebiliriz. 36 bölü 9'dan da aradığımız cevabı 4pi olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın B şıkkı 4pi gelmesi gerekir. Umarım şu mantık açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar yine Bilgi Sarmal'dan güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağız. Dairede alan sorusu. Şekildeki gibi bir saatte akrep 3 cm ve yelkovan 4 cm uzunluğundadır. Saat 4'ten 4.30'a kadar geçen yarım saatlik sürede yelkovan akrepten kaç santimetre kare daha fazla bölge taramıştır diye sorulmuş. Arkadaşlar aslında mesela yelkovan tam bir tur atarken akrep 12'de birlik bir tur atıyor. Yani yelkovanın 360 derece dönüş yaptığı yerde akrebin biz 360 bölü 12'den 30 derecelik bir dönüş yaptığını biliyoruz arkadaşlar. Biz saat 4'ten 4.30'a gideceğiz. Yani yarım saat ilerleyeceğiz. Yarım saatte yelkovanımızın 360 bölü 2'den 180 derecelik dönüş yapacağını, akrebimizin de 30 bölü 2'den 15 derecelik dönüş yapacağını söyleyebiliriz. Dediğim gibi yelkovan bir saatte 360 derece dönüyor. Akrebimiz bir saatte 30 derecelik ilerleme kaydediyor. O zaman yarım saatte yelkovanımız 180 derece dönüş yaparken akrebimiz de 15 derecelik dönüş yapmış olacaktır. İkisinin yaptığı da çembersel harekettir. Taradıkları bölgeyle bir daire oluşturmuş olurlar. Tam dönseler de daire oluştururlardı. Belli bir derece döndükleri için daire dilimi diyebiliriz buna arkadaşlar. Burada akrebimizin boyu 3 cm olarak verilmiş. Demek ki akrebimiz yarıçapı 3 cm olan 15 derecelik bir daire dilimi oluşturacaktır. Bunun taradığı alanı pi çarpı 3'ün karesi çarpı 15 bölü 360 olarak yazabiliriz. 15 bölü 360 bize kaçı verecektir? 1 bölü 24'ü vermiş olacaktır arkadaşlar. Yelkovanın taradığı alanı ise pi çarpı 4 birim olduğu için arkadaşlar yarıçapı 4 olan bir daire dilimi oluşturacaktır. 4'ün karesi çarpı 180 bölü 360'tan 1 bölü 2 olarak yazabiliriz arkadaşlar. İkisinin arasındaki fark istenmiş. Burası 16 pi bölü 2'den bize 8 pi verecektir. Burası da 9 pi bölü 24. 3'leri sadeleştirirsek 3 pi bölü 8 olarak gelecektir. 8 kere 8 64 yapar. 3 çıkarttığımızda aradaki farkı 61 pi bölü 8 olarak bulmuş oluruz. Doğru cevabımızın C şıkkı geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine Bilgi Sarmal'dan güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Aşağıda 5 tane özdeş daire verilmiştir. Deniz bu daireleri ikişer ve üçer gruplara ayırarak birbirlerine teğet olacak biçimde aşağıdaki gibi yapıştırmıştır. Daha sonra her iki şeklin etrafını birer tur dönecek şekilde ayrı ayrı gergin ipler sarılmıştır. Şekil 1'i saran ipin uzunluğu A artı B çarpı Pi olduğuna göre şekil 2'yi saran ipin uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş arkadaşlar. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Şimdi arkadaşlar bu tip gergin ip sarma sorularında şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Buradan merkezimizi aldık. Merkezden teğetlere birleştirdiğimizde zaten 90 derece gelmiş olacak. Şöyle birleştirdiğimizi düşünün. Aynı şekilde buradan da birleştirdik arkadaşlar. İpimizin uzunluğunu hesaplarken bakın şurayı ben R ile gösterirsem R buradan, R buradan. Şöyle çektiğimiz zaman R buradan, R buradan geleceği için burası kaç R gelecektir? 2R. Burası da aynı mantıkla 2R gelmiş olacaktır. Aynı zamanda şuradaki bir çemberimizin çevresi 2 pi R gelir. Burada yarım çemberlik ipin kullanıldığını, yarım çemberde burada kullanıldığı için kullanılan ipinin toplam uzunluğunun bir çemberin çevresine eşit olduğunu görüyoruz. Yani 2 pi R'lik şuradaki yayları saran ip kullanılmıştır. 2R buradan, 2R buradan, 4R de bunun üstüne eklenmiştir arkadaşlar. İşte bu 4R artı 2 pi R'miz bize neyi verecektir arkadaşlar? A artı B çarpı pi'yi verecektir. Burada sanırım A artı B çarpı pi dediği için arkadaşlar şurada A'mız 4R gelecektir. Burayı 2R pi gibi düşünürsek B'miz de 2R gelmiş olacaktır arkadaşlar. A'mızın 4R, B'mizin 2R geldiğini görmüş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya döndüğümüzde benzer mantıkla yine merkezden teğet noktalarına 90'lara çektiğimiz zaman arkadaşlar şöyle yaptığımızda buralardan da birleştirdiğimizde aynı özelliklerden faydalanacağız yine. Şuradan birleştirdik. Buraların kaçar derece geleceğini biliyoruz. 90'ar derece geleceğini biliyoruz arkadaşlar. Buralar 90'ar derece gelmiş olacaktır. Peki burada şurada kalan yayların uzunlukları nedir? Şuradaki merkez açılarımız kaçar derece gelecektir? Bunu da şuradan görebiliriz. Şöyle birleştirdiğimizde her birinin yarıçapı birbirine eşit olduğu için aslında bir eşkenar üçgen elde etmiş oluruz. Eşkenar üçgen dışında kalan şu açılarda 90'ar derece gelir. 90, 90, 180. Şurası da 60 derece eşkenardan ötürü 180, 60 daha 240. O zaman buraya 120 derecenin kaldığını söyleyebiliriz. Yani şuradaki çember yayımız bir çemberin çevresinin 2 pi r'nin kaçta kaçıdır? 3'te 1'idir. 120 derecelik olduğu için. Aynı çember yayından burada da var, burada da var. Bundan 3 tane gelince yine 2 pi r'lik bir uzunluğa, yay uzunluğuna ulaşmış oluruz arkadaşlar. Bunun dışında bakın şurada bir uzunluğumuz var. Aynı burada bulduğumuz gibi. Burada var, aynısından bir de burada olduğunu söyleyebiliriz. Burası R kadar, burası R kadar. Yine buranın uzunluğunun da 2R, buranın da 2R, buranın da 2R geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Buradaki toplam ip uzunluğumuz 2R, 2R, 2R'den 6R artı yine 2 pi r, yani 2R çarpı pi olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Biz zaten B'mizin 2R olduğunu söylemiştik. Yine buraya B yazabiliriz. Bu sefer 4R'den 6R'ye çıkacağız. 4R'nin A olduğunu söylemiştik. Bize 6R lazım. Her tarafı 3 bölü 2 ile çarpalım. 6R yapmış olalım. Burası 6R gelir. Karşı tarafsa 3A bölü 2 gelmiş olur.
Bu sefer buraya 3A bölü 2 yazarız. 3A bölü 2'ye neyi eklemiş olacağız yani arkadaşlar? 2R pi'den B çarpı pi'yi eklemiş olacağız. O zaman aradığımız cevap 3A bölü 2 artı B pi olmalıdır. O da B şıkkında verilmiş arkadaşlar.